ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Bu gördüğünüz bir atkı oluyor şu anda. Ama bu modeli öğrendikten sonra yelek de yapabilirsiniz. İşte şapka da yapabilirsiniz. Battaniye özellikle bu modelden çok yapılıyor. Şöyle yakından da göstereyim. Pıtır pıtır bir dokusu var. Örgünün üzerinde ayrıca yapılmıyor, yani örgü örülürken yapılıyor. O yüzden çok da güzel ve eğlenceli bunu yapması. Şişle yapılıyor. Ben şöyle bir bebe yünü kullandım. Şiş olarak da dört numarayı tercih ettim. İstediğiniz gibi daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi battaniye yapabilirsiniz. Modeli öğrendikten sonra daha fazla ilmek atarak çok güzel modeller yapacaksınız. Yaparsanız da benimle paylaşmayı unutmayın. Şu renkle ben deneme yapmak istiyorum. Bunu şu anda e, değiştirmeyeceğim, kullanmayacağım. Orada beklesin. Başka bir tane şiş aldım ve ipimi öncelikle alıyorum şöyle ve ilmek atarak başlıyoruz. Ben atkı olması için otuz tane ilmek attım. Şöyle otuz tane ilmek var. Ee, bir battaniye için yine ölçerek ilmek atıp deneyebilirsiniz. Bunu böyle upuzun bir buçuk metre en az örmek gerekiyor çocuğun boynunu dolaması için. Şimdi ilmek atarak başlayacağım. Şu pıtırcık aralarında beşer tane ilmek bıraktım. Yani bu aralığı ben kendim uydurdum. Beşer tane ilmek iyi oldu. Siz bunları daha böyle açık açık isterseniz battaniyelerde bu kadar sık olmasına gerek yok mesela. O zaman onar ilmekte boşluk bırakabilirsiniz. Atacağınız ilmekleri de beşin kat, katları olarak yapmanız gerekiyor. Çünkü yoksa öbür türlü eksik kalabilir. Ben şimdi beşin katı olarak on beş tane ilmek atayım. Öncelikle şişin üzerinden şöyle geçirdim. Kısa taraf bana bakıyor ve şöyle tutuyorum. Parmağımı böyle yaptıktan sonra önce buradan, sonra buradan ve kapatıyorum. Önce buradan, sonra buradan kapatıyorum. Bu şekilde ilmek atıyorum. İlmek atmayı biliyorsanız zaten bu işlem size çok kolay gelecek. Ben şimdi on beş tane ilmek attım. Modeli daha rahat gösterebilmek için. Ama dediğim gibi atkı için otuz tane ilmek atarak başlamıştım. Çektim ve şimdi örmeye başlıyorum. Bu örneğin bir tarafı düz örgü, bir tarafı ters örgü şeklinde ilerliyor. O yüzden öncelikle ters örgüyle başlıyorum.
Şöyle şişimin içinden geçirip üzerine atıyorum, çekiyorum. Yani örgüyü biliyorsanız zaten buralar size çok basit gelecek. Ama bilmeyenler için böyle üzerinden atıp ilmeği dışarı çıkarıyorum. Yine üzerinden atıp ilmeği çıkarıyorum. Bu şekilde ters örgüyü böyle örüyorum ben. Farklı şekilde örenler var. Parmağına dolayıp örenler. Ondan sonra omzuna atıp yani boynundan örenler. Nasıl alıştıysanız öyle örün. Yani takılmayın. Ben böyle tutuyorum diye siz böyle tutmak zorunda değilsiniz. Buna takılmayın. E, çünkü şişle ilgili, şiş tutuşla ilgili sorular geliyor. Önemli değil. Yani önemli olan şu örgü ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ona bakın ve sıra sonuna kadar aynı şekilde böyle devam edin. Tüm ilmekleri ördüm on beş tane ve çevirdim. Şiş e, örgüsünde kenarların düzgün olmasını istiyorsanız şimdi düz örgüye geçtim. Düzü diğer taraftan öreceğim. İpi, şey, şişi buradan geçirip şöyle çıkarıyorum. Kenarları böyle daha düzgün oluyor. Ve ilk ilmekleri örmüyorum. Bunda da yine ilk ilmeği örmedim. İkincisini şuradan geçirip alıyorum ve çıkarıyorum. Aynı şekilde buradan geçirip çıkarıyorum. Örmeyi biliyorsanız zaten düz örgüyü çok rahat bir şekilde şu anda öreceksiniz. Ben ön, yani düz örgü örerken böyle parmağıma dolayarak daha çok tığ işi yapar gibi aslında yapıyorum. Ama şöyle güzel bir sonuç ortaya çıkıyor ve ilmekler çapraz çapraz olmuyor. Bakın gayet düzgün. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Örnek kurmayı ön taraftan yapacağımız için burayı da tersten öreceğiz. Tersten nasıl örüyorduk? İlk önce birincisini örmeden alıyorum. Şuradan geçiriyorum. Şöyle düzgün bir şekilde ve tersleri bu şekilde örüyorum böyle. Sıra sonuna kadar aynı şekilde şöyle geçirip çıkarıyorum. Örneğimizi düz tarafından yapacağız. Buradan yani. Öncelikle birincisini örmeden yine aldım. Buraya bir tane e, tomurcuk ya da ponpon modeli deniyor. Farklı adlandırmalar da vardır mutlaka. Ondan yapacağım. Bu ilmeğin üzerinden yapılıyor. O yüzden bu ilmeğin üzerinden bir tane yaptım ama şişten çıkarmıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Tekrar buradan geçiriyorum.
Bir kere daha üzerine alıyorum. Yine aynısının içinden geçiriyorum ve bu yaptıklarımı çıkarıyorum. Şimdi bunları dönüp geri öreceğiz. Döndüm. Burası ters sıra olduğu için öncelikle birincisini örmeden aldım. İkincisini şuradan geçiriyorum ve ters örgü örer gibi örüp çıkarıyorum. İkincisini aynı şekilde ters örgü örer gibi ördüm. Üçüncüsü burada bekliyor, bakın. Bu. Bunu da yine ördüm. Ve sonuncu, onu da örüyorum. Bu son ilmek, oraya dönmeyeceğim. Şimdi tekrar öne geldim. Burada ilmekler, şunlar bizim ördüğümüz pompon yaptıklarımız bunlar. Birincisini yine örmeden aldım. İkincisini şöyle düz örüyorum. Sonrakini düz örüyorum. Sonrakini yine düz ve düz. Bakın pomponlar oluşuyor. Tekrar döndüm. Birincisini örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü ters ördüm. Dördüncüsünü ters ördüm. Ve beşincisi. Toplamda burada beş tane ilmek var. Yine dönüyorum. Burada kapatıyorum şimdi. Birincisini tek aldım, buraya bekletiyorum. Şurada dört tane ilmek var. Bunların dördünü, şunlar yani arttırma yaptığımız yer. Dördünü birlikte şişe alıyorum. Şöyle ve ipi alıp hepsini birden kapatıyorum. Şurada ilk örmeden aldığımı da bunun içinden geçiriyorum. İşte yaptığımız şey bu. Bir tane pıtırcığımız, tomurcuğumuz ya da pompon diyelim, ondan oldu. Burada örgünün içinde bu gayet doğal bir şekilde duruyor. Ardından beş tane ilmeği hiçbir şey yapmadan örüyorum. Arada boşluk kalsın diye. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördükten sonra bu aralık bana yeter gibi görünüyor. O yüzden şu pompondan bir tane daha yapacağım. Nasıl yapmıştık? Anlaşılır bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Şunun içine yapacağız. Bu ilmeğin içine. Bunun içinden arttırma yapıyoruz. Şimdi buradan geçirdim. Bir tane örüyormuş gibi yaptım. Bir tane üzerine aldım. Aynı ilmeğin içinden geçirdim. Bu işlemi bir kere daha yapıyorum. Ve Çıkarıyorum bu sefer. Şunlar bizim arttırmalarımız oldu. Bunları öreceğim şimdi dönüp. Döndüm. Birincisini örmeden aldım. İkincisini ters örgü yapıyorum. Üçüncüsünü yine ters örgü. Burası çünkü örgünün ters tarafı. Bunu da ters örgü ve bunu da ters örgü yaptım. Arttırmalarımız bu kadardı. Döndüm geri. Şimdi burası örgünün düz tarafıydı. Birinciyi yine örmeden aldım. İkinciyi şöyle düz örgüyü ördüğüm gibi ördüm. Siz nasıl alıyorsanız o şekilde alın. Bunu da aldım. Zaten örmemiz gereken yer belli. Şurası. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Şurası bizim modelimiz. Geri döndüm. Birinciyi örmeden aldım. İkinciyi tersten ördüm. Bunu da şöyle tersten örüyorum bu şekilde. Sonrakini de bakın örmemiz gereken yer belli. Ve sonrakini de tersten ördüm. Şimdi dönüyorum. Birincisini bakın şöyle tekrar göstereyim. Burası bizi ilgilendiren yer. Birincisini örmeden aldım. Şu ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinciyi birlikte şişin içinden geçirdikten sonra şöyle ip, ipi içinden geçiriyorum ve şu ikisini de birbirinin içinden geçirdikten sonra ilmek sayımı tekrar teke düşürdüm ve aradaki boşlukları böyle istediğim gibi örüyorum. Sondan bir öncesine tekrar pıtırcık yapabilirim. Böyle yapmıştım. bir, iki ve çıkardım. Döndüm. Birincisini örmeden aldım. İkinciyi tersten ördüm. Üçüncüyü tersten ördüm. Dördüncüyü tersten ördüm. Beşinciyi de tersten ördüm. Döndüm. Birinciyi düz ördüm. Pardon, örmeden aldım. Bunları düz düz örüyorum. Tekrar dönüp tersten örüyorum. Birincisini örmüyorum hiçbir zaman. Onu aldım. Bunları tersten örüyorum. Şimdi düze geçtim. Burada bunları kapatıyorum.
Şöyle ve ikisini birbirinin içinden geçiriyorum. Eliniz alıştıktan sonra bu modeli çok kolay yapacaksınız. Sondaki ilmeği de ördüm. Bakın böyle böyle tomurcuklar oluştu. Şimdi bu tomurcukların arasında ben dört sıra boşluk bırakmıştım. Şöyle birbirlerinin içine böyle girmesinler diye aralarda boşluk bıraktım şöyle. Şurada bir mesafe var. Onun için arkayı komple ters gideceğim. Böyle komple burayı ters gidiyorum. Şimdi bu tomurcuğun üst kısmı, onu tersten örüyorum. Şöyle normal bir örgüye geçtik şu anda, dümdüz örüyoruz. Bu modeli mutlaka deneyin. Çocuklar için çok güzel atkı oluyor. Büyükler için de atkı yapabilirsiniz. Böyle şeyle e, batik iplerden deneyebilirsiniz. Ebruli iplerden de çok güzel olur. Kendinden bir desen olur. Yeleklerde de çok şık oluyor. Bebeklere çok güzel yelek yapabilirsiniz. Şapkalarda da çok şık olur. Böyle ördükten sonra şapkaya dönüştürmek de çok kolay. O şekilde de olabilir. Şimdi öne döndük ve model artık oluştu. Burada da yine düz örüyorum. Bu modeli mutlaka deneyin. Kanala abone değilseniz de abone olun. Düz örüyorum burayı. Video ile ilgili yorumlarınız varsa onları da alt kısmına yazabilirsiniz. Şöyle dümdüz örüyorum. Bizim Instagram hesabımız var. Orada da yaptıklarınızın fotoğraflarını paylaşıyorsunuz. Çok güzel bir ortam oldu. Oradan da takip edebilirsiniz. Ben bu şekilde dört sıra ördükten sonra bakın tomurcuklar ön tarafta kalıyor. Şöyle dört sıra ördükten sonra tekrar motifleri yapmaya başlıyorum. Siz de öyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve bu sefer motifleri yaparken birbirinin üstüne gelmesin diye bunların ortalarından başlıyorum. Yani burada on tane yer kaldıysa, ya daha doğrusu şöyle, burası beş taneydi. Burada işte on tane bırakıp ikisinin tam ortasına gelecek şekilde motifi yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde devam ediyorsunuz. Tam iki modelin ortasına gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Yani biraz matematik hesabı var. Çok basit bir matematik. Bu şekilde model ortaya çıkıyor. Uç kısmına da isterseniz hmm, İsterseniz püskül yapabilirsiniz. İsterseniz minik pomponlar da çok şık durur. Yani modelle uyumlu olacağı için pompon yapmayı düşünüyorum daha çok. Bakalım nasıl olacak. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve yaparsanız da paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.